Dostlar şu anda sitemin halı sahasında güzel bir challenge, güzel bir Atakan Can iddaa ile gündelik yaşam challenge olacak.
Bak.
Oo! Gördün mü?
Bana bunu çıkarmayacaklardı.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Doğuda antrenman yaparken bile şu müzikler eksik olmuyor. Cebimizde silah, arkamızda keleş ve dostlar.
Kaybeden rakip takım formasını giyer arkadaşlar. Bu kadar basit. Kabul ediyor musun?
Ben Fener'i giymem. Amed Spor'sa giyerim. Fener hariç 81 il takımını giyerim.
Ahmet Spor'u ben de giyerim ben. Bak ben de Galatasaray giymem. Asla yani bugüne kadar hiç giymedim.
Challenge mi?
Bugüne kaç ha?
Kabul mü? Tamam hadi.
Bak giydiririm bak.
Hodri meydan.
Bak giydiririm bak.
Tamam. Tamam.
Bak video sonunda izlerler.
Hodri meydan. Merak ediyorum. Ben de yani yakışır mı yakışmaz mı bilmiyorum da. <laughs> Trabzon forması bile ona yakıştıysa olabilir yani. Neyse.
Uy aha. Trabzonlu arkadaşlarımıza da selam olsun.
Bak geleceğin Messi'si. Out. Kariyeri bitti.
Ben geleceğim neyim abi?
Sen Neuer.
Buraları koyma <laughs> tamam mı? Ciddi söylüyorum. Uy aha.
Kaybeden rakip takımın formasını giyecek.
Benim kaybedecek bir şeyim yok. Kaleciyim ben. Onun için iyi olan kazansın.
Rakip dişli ama benim dişimi görmediniz arkadaşlar.
Şöyle bak ha, bak görüyor musun? Dik, bak şeye bakıyorum. Pandemiden kaçtın, İngiltere'den buraya geldin değil mi Mesut? Oğlum kalecilik yeteneğim yok.
Sen ona at, ben 10 saniye el üstünde duracağım.
Abi iddia koyuyorum, gol atamazsınız.
Heh.
Buradayım. Hadi.
Ne diyorsun ya?
Neyine?
Fark etmez.
Nesine?
Fark etmez.
Ya saha küçük şimdi. Kale küçük ama yaparız ya. Göreceğiz. Birazdan gol çıkacak.
Artı 40.
Gelişine? Allah kahretsin.
Ye şunu oğlum.
Geldi.
Bir gol araba.
Oy, gördüm sandım.
Artı 110.
Oğlum 60 lira köpeğin olsun lan. Kırmızı şortlu. Bırakın gelsin.
Şimdi Mustafa'yı bombalayacağım kardeşim. İzle bak.
Kardeşim topu görmedim.
Abi bunlar hepsi var ya Atakan abi.
Siz de görmeyeceksiniz büyük ihtimal, ben topu görmedim.
Ne gol?
Abi hangi kaleci iki top uçmuş ya?
Gel abi ben geçeyim.
Çekme dur ya. Abi saymıyorum ya.
Ben de. Devam. Gol.
Arkadaşlar şikeli maç örneğidir bu.
Şikeli maç örneği.
Şikeli gol nasıl atılır?
Mustafa bu söz artı 60 lira.
Oynat bakalım.
Bak şikeli maç nasıl olur biliyor musun? Arkadaşlar ciddi söyleyeceğim. Top sende, böyle yalandan bir yürü. Ben de onun oyuncusuyum bak. Böyleyim bak bak, şike budur işte. Ben şikeciyim şu anda. Bizim şu anda izlemiş olduğumuz maçların birçoğunda bu var.
Sen mi ben mi? Sen ne yapıyorsun abi?
Takım arkadaşım topla kaleye gidiyor. Ben salak gibi havaya bakarak sanki martılara kuşa yem atacağım. Böyle bak, aynı böyle, abartmıyorum ha. Şu an bütün maçlarda bu var. Bu.
Abi kaleci şikesi.
Benim bildiğim Ümit Karan'ın zamanlar böyleydi anasını satayım. Melo falan o zaman öyle oynuyordu yani. Şu anki
Abi o zamanlar hırs vardı futbolda.
Abi bir de arkadaşlar bu da kaleci şikesi.
sanki pilatese gidiyor. Birebir mi gelelim?
Sen git abi.
Topla.
Bir top iki kişi gelin ya.
Tek kaleci aynen baş birebir.
Tamam.
Baş başa abi.
Gel sen de gel. İstemeden attım amına. Al sana şike. He bir de öyle.
Fuck off. Fuck off beyler, tutun adamları.
Orta geldi, öndeki oyuncular 3 tane oyuncu birbirine sarılmış. Luyindama aradan çıkıyor, kafayı koyuyor, gol. Kaleci de böyle yapıyor. Allah'ın gole bak. Luyindama'ya gelsin.
Bu da şikeye karşı olduğumuz şutu.
Evet, bu challenge'ın sonunda kaybeden o Fenerbahçeli, ben Galatasaraylıyım. Kaybedersem hiç hayatımda yapmadığım bir şey yapacağım. O da aynısını yapacak. Ben Fener forması giyeceğim. Silme şey yok. Bak kabul mü? Herhangi bir edit medit yok.
Yenilirsem kabul. Ben bugüne kadar hiçbir zaman Galatasaray forması giymedim. Bu saatten sonra da giymem. Kaybedeceğim iddiaya da girmem.
Gel Ronaldo gel. Pique. Evet, birazdan şu challenge başlıyor. Herkese iyi seyirler.
Evet, gördüğünüz gibi 3 tane topu dizdik arka arkaya. Hızlı şekilde toplara vuracağım. Kaleye sokmaya çalışacağım. Mesela 3 topta 2 tane attım. Arkadaş 3'te 1 attı ya da 3'te 0 attı diyelim, zaten öyle olacak da. Kazanan kazanmış oluyor. Güzel kısa bir challenge olacak. Devamı gelecek, sıkıntı yok. Bugünlük böyle olsun. Hadi bak. Kurulan koşu var.
Abi bu ne ya? Abi böyle gol mü yenir ya?
Sert diyor oğlum, ne yapayım?
Arkadaşlar oran şikesi var burada ya. Şike var ya.
Emenike al sana gelsin oğlum.
Ben bu formayı giyersem vallahi bak seni pişman ederim. Ya çekme!
Umurumda değil, benlik bir şey yok. Ben kaleciliğimi yapıyorum bilerek.
Saniyeler kaldı, hiç sıkıntı yok.
Üçüncü gol abi.
Zaten belliydi en başında. Abi senin o bacak kasların ona yetmez biliyor musun? <laughs> Bir de kaleye tutturması var. Al. Diyarbakır füzesi gibi. Ezgi Ronay'dan Karpuz şarkı sana gelsin.
3 pozisyonu da aynı yere yedi ya. Abi 3. Ya şaka gibi 3. 3 top da buraya girdi ya.
Üzgün.
Ya siktir git amına koyayım, saymıyorum ya. Oğlum ben bunu giymem bak.
Aferin gençler. Geleceğin.
Hazır mısın?
Değilim.
3 tane yedin.
Hayatımda hiç Galatasaray forması giymedim ve asla.
Kuşlar nerede kuşlar?
Siktir. Git amına koyayım.
Bir Fenerbahçeli olarak gerçekten şike yapmadım ve Atakan abinin ne iddiasında ne de oyunda öyle bir kesinlikle şike falan.
Yemin et.
Yemin ediyorum bak, Allah Allah çarpsın.
Tamam.
Başka da bir şey demiyorum.
Yukarıda 500 dolar.
Kur'an.
Giyecek misin sen şimdi o formayı?
Sen giymem. Sonra bıraktı ya.
Bir önceki ev vlogumuzda PlayStation'da Atakan abi yeniyorum keyfi. Asansörde paraları almalar. Al sana paradan kıymetli Fener Galatasaray forması.
Mustafa geç.
Yalnız herkes onu giyemez ha, sevin. Arkadaşlar açar sana sor.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim Atakan abi? Formayı giysin. Gel bir şey söyleyeceğim.
Konuşuyor.
Gel.
Göndermem ki.
Giyeceksin. Giysin. Mustafa giyeceksin.
Kanka çekme lütfen, ciddiyim bak. Lütfen ciddiyim. Abi vallahi giyemem. Abi beni linç ederler.
Alın bunu buradan.
Abi beni manyak ederler.
Alın bunu buradan.
Kanka çekme ya.
Ne oldu?
Biliyor musun?
Bilmiyorum, ne öğrendim.
Galatasaray formasını giyer misin?
Havşamaz.
<laughs>
Gibi gün ya.
Fail. Full failsin sen bugün. Full failsin.
Ben bugün çok berbat bir gün.
<laughs> Bazen Mehmet'e yaklaşıyorum.
<laughs> Sen bak buraya atma.
Mehmet kaçıyor.
Bunları atma, bunları bana at. Bunları paylaşma.
<laughs> Sen rahat ol. Ben bunları paylaşmayacağım.
Kanka sen ne yapıyorsun?
Paylaşırsam adamım.
Kanka adama de ki bataryası patladı, bozuldu falan. Kanka ciddiyim bir şey de ben 1000 lira sana veriyorum.
1500 lira kanka.
Kanka 1000 lira.
Bak faturam var.
Kanka 1000 lira, 1000 lira.
Ya tamam bak.
1250 son.
Abi yoksa 1000 lira, ben 1000 lira için niye kendimi adama karşı kötü edeyim yani? Sonra ben adama hesap vereceğim ya. Beni de düşün.
Tamam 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 1200.
1300.
Tamam 1200 telefonum çalıyor.
1200'e indin ya. 1300. Tamam.
Tamam.
O zaman evde görüşürüz Mustafa'cığım. Çaylar benden, soğuk su sana. Evet, az önce Mustafa'ya denemelik giydirdik. Direkt formayı böyle bir sanki bir bakteriymiş gibi alıp atmaya çalıştı ama neyse.
Söyleme sen onlar ayık değil sen kapağı değiştirdin. Onlar kesin mi ayık değil?
Giysin de gelsin, beraber bir gülelim yani. Mustafa Bey alabilir mi sizi?
Getir işte.
Lütfen.
İşte ama cihazını yazı yapacaklar ha. Tamam diyorum. Onların
Lele çabete.
<laughs>
Gel gel gel.
Abi yapma. Yapma. Hayır. Hayır ya, çekme kanka.
Tamam gel şu aynada dur, karizma bak.
Geleceğim.
Boy aynası ya.
Abi sıkıntı karizmada değil, sıkıntı şeref meselesi ya.
Vallahi yakışmış, yemin ediyorum ya. Vallahi. Gel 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 içeri gel gel. Gel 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 gel.
Abi yapma lütfen. Abi.
Yalnız gördüğünüz gibi Atakan gel. 62 gel 62.
Hayır. Muhammed gitme şimdi.
Ulan ben bunu dedim ekranda esneme var. Siktir git amına koyayım.
Abi yapmayın ya.
Sarı.
Kırmızı!
Lacivert.
Sarı.
Kırmızı!
En büyük.
Cimbom!
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yazıklar olsun sana.
Senin yüzünden hayvan gibi 3 gol yedin ya.
Yazık.
Siktir git ya.
Lan siktir git, sen gol atamadın oğlum, ben kaleciyim amına koyayım.
Adam haklı.
Adam hakkıyla şutunu çekti, golünü attı. Oğlum sen şu an Cagney gibi duruyorsun. <laughs>
Vallahi yakıştı ama sen de eminim o da şu an düşünüyor acaba yakıştı mı?
Hayır, yemin ederim hayır ya.
Yakıştı vallahi yakıştı, yemin ederim.
Süleyman Çakır diyor ya, onur meselesi, şeref meselesi. Şerefsizsin sen.